Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet. Borsa sohbeti yapacağız. Yorumlara bakıyorum. Birçok kardeşimiz abi niye yorum e, video gelmiyor demişler. E, Borsa İstanbul kapalı bayram tatilinde olduğu için çok video çekme ihtiyacı duymadım açıkçası. Borsa üzerine e, sohbet edelim. Ekonomi üzerine sohbet edelim. Çünkü arkadaşlar yatırım yapmayı becerebilmek çok önemli. Dijital bir dünyaya geçiş yapıyoruz. İlerleyen dönemlerde belki de iki bin otuz iki bin kırklı yıllarda dijital para kullanmaya başlayacağız. Kağıt paralar veya metal paralar ortadan kalkıp sadece dijital para kullanmaya başlayacağız. Ee, ülkemizin fakirleşmeye gittiği dönemde ev almak hayal olurken yakında araba almak da hayal olacak gibi görülüyor. Araba fiyatlarına aşırı vergiler geliyor. Azınlıkta olan zenginler daha da zengin olmaya çalışırken çoğunlukta olan fakirler daha da fakirleşmeye gidecek gibi görülüyor. Ekonomi ha deyince düzelen bir şey değil. Çok uzun yıllar alabilir. O zamana kadar da e, nüfus çoğaldıkça fakir e, çoğalacak gibi görülüyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. İlerleyen dönemlerde yani dijital paraya falan geçtiğimiz zamanlarda da ev alamayan insanlar düşünsene. Kiracı çoğalacak. Peki kiracı çoğalırsa ev talebi, yani ev yapan müteahhitler azalırsa ne olur? E, herhalde eskiden belediye evleri vardı. Belediyeler böyle kutu kutu evler yapardı. Küçücük arkadaşlar kiraya verirdi. E, muhtemelen şimdi her böyle anne baba öldükten sonra üç tane, dört tane, beş tane çocuk bırakırsa bu da her ölen iki kişinin yerine üç, dört, beş kişi gelmiş olur. Nüfus çoğaldıkça eve talep artacaktır ki eğer ev yapan müteahhit yoksa, ki müteahhitler şu anda bakıldığında ev yapma taraftarı da değiller arkadaşlar. Enflasyon karşısında onlar da bankalar kredi vermiyor, insanlar ev alamıyor. E, talep olmayınca müteahhitler de ev yapma işini kısıtlayabilir yani. E, peki ne olacak? Böyle nüfus çoğalır bilmem ne olursa falan ilerleyen dönemlerde belki de devlet eskiden olduğu gibi belediye evleri vardı. Böyle çok küçük kutu kutu arkadaşlar o tarz evler yapıp herkesi kiracı konumuna konumlandıracak. Çünkü insanların ev alması hayal olacağı için mecbur e, kiracı olarak küçük evlerde idare etmek zorunda kalabiliriz ilerleyen yıllarda. Bu yüzden yatırım önemli, yani paranızı koruyabilmek, kazancınızı koruyabilmek önemli. Allah göstermesin öyle bir duruma, pozisyona düştüğümüzde ne olur biliyor musunuz? Kazanmış olduğunuz, yani gidip işe çalışıp kazanmış olduğunuz paranın yarısını kira olarak devlete ödemek zorunda kalırsınız. Ee, diğer kalan yarısıyla da vergiler bilmem neler falan derken bir tas çorba parasına devlete hizmet ediyor oluruz belki arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Kazanmış olduğumuz, şimdiden kazanmış olduğumuz parayı arkadaşlar yatırım olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Para durduğu yerde de değer kaybediyor biliyorsunuz.
Şimdi bakıldığında şöyle olaylara, Borsa İstanbul'da parasını değerlendirmeye çalışan birçok kardeşimiz olsa da biz arkadaşlar Borsa İstanbul'da uzun soluklu yatırımcı olarak kalamıyoruz. Kumarcı gibi kısa yoldan para vurma çabası içerisindeyiz ama bu şekilde parasını kaptıranlar var. İlerleyen dönemlerde de arkadaşlar e, işte böyle e, ev şeyi sıkıntısı olur da insanların çoğunluğu böyle kiracı olmak zorunda kalırsa ki belediye evleri gibi küçük devletin yapmış olduğu evlere tıkışmak zorunda kaldığınızda o zaman daha e, zor günler yaşanır, yani öyle söyleyeyim. Şimdiden önlem alma çabasına girmek gerekiyor. Borsa İstanbul'da sistemin nasıl çalıştığını anlamaya çalışın. Paranızı değerlendirmeye çalışın. E, yatırımcı gözüyle biraz, hani kumarcı gözüyle değil de biraz daha iyi şirketleri yatırımcı olarak seçmeye çalışın arkadaşlar, öyle söyleyeyim ki paranızı bir şekilde katlayın. Bir ev mev falan, ev sahibi, en azından ev sahibi olmaya çalışmak önemli bence. E, misal olarak söylüyorum. Geçen sene Bimaş Market e, hissesi yirmi, yüz yirmi yedi liraydı arkadaşlar. Bugün Bimaş'ın hissesi beş yüz elli üç lira. Yani geçen sene bir araba parası koymuş adam, bakıyorsun bu seneki parası beş araba parası olmuş. E, değil mi? Bir senede bir araba parası koyup beş araba parası yapmak önemli. Böyle güzel şirketlere e, yatırım yap. Şu anda BİM'in uçup gideceğini söylemiyorum. Belki düzeltmeye gider, hiç belli olmaz da. E, ama e, böyle şirket çok yani. Türk Traktör falan olsun, ta kaça katlamış parasını. E, yatırımcı olarak uzun soluklu, yani bir sene, iki sene, üç sene böyle güvendiğin şirkete e, destek olup yatırımcı olarak kalabiliyorsan uzun soluklu yatırımcılar genelde her zaman kazanıyorlar. E, kısa shortçular arkadaşlar biraz kumar işine dönüyor. O zaten içeride yeterince kumarcı var. Büyük şirketleri biliyorsunuz, ensesi kalın, piyasa yapıcı diyorum ben onlara. Çünkü piyasayı dalgalandıracak kadar parası var adamın. Piyasaya onlar yön veriyor. Eğer onların işine kalmışsan kısa yatırımcı olarak işler biraz daha zor. Daha fazla para kazanabilirsin ama daha fazla para kaybedebilirsin arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şimdi baktığımızda bir kağıt, bir hisse falan alırken hisseyi en iyi yerden almamız gerekiyor. Her zaman söylüyorum, maliyet Borsa İstanbul'da her şeydir. Bir kağıdı e, incelerken, bakarken almak istediğinizde en iyi yerden yakalamak için de biraz zamana ihtiyacınız olabilir. Bir hafta on gün falan gözlemlemeniz gerekebilir. E, sert bir düzeltme hareketinde kademeli olarak almanız gerekiyor ama kademe her şeydir. Maliyet her şey, kademe başka bir her şey.
Şimdi kademe yaptığınız zaman arkadaşlar yukarı gitmeme ihtimaline karşı birçok kağıdı inceliyorsunuz. F K'sı çok ucuzmuş. O bu kağıt alınır falan bilmem ne. Yani aldığınız kağıtlara Allah aşkına bakın, F K'sına göre mi para kazanıyor? Yani geçen sene yüz yirmi yedi lira olan BİM beş yüz elli üç liraya çıkmış. Ne oldu? F K'sıyla mı kazandı? Hayır. Bu e, kağıdın rağbet görmesi bu kağıdı yukarı doğru e, şahlandırıyor. Şeyin kazancına göre değil, şirketin kazancına göre değil. Yani kağıtların birçoğu öyle olmuyor arkadaşlar. Reeder Teknoloji'nin kağıdını aldık biz. E, dokuz buçuk liradan seksen sekiz liraya çıktı. Yaklaşık olarak yüzde sekiz yüz kar ettirdi yatırımcısına. Orada da mesela düşünürsen bir araba koyan adam parası sekiz araba parasına çıkmadı mı? Güzel para var Borsa İstanbul'da, işini bilen. E ne oldu? Reeder Teknoloji e, gömü bulmadıysa, değil mi? İçeriye pompalanan parayla bu değerlere geliyor. Bizim o yüzden kademe yapmamız, bir kağıdı alırken iyi yerden fiyatlanmamız gerekiyor. Belli bir miktar kâra girdiğimiz zaman da kar satışı yüzde otuz, yüzde kırk kar satışı alıp kenarda her zaman bir miktar para bulundurmamız gerekiyor. Kötü günler için. Reeder Teknoloji yukarı çıkıp aşağı döküldüğünde aşağıdan çıkarmış olduğun kar parasıyla ucuza mal alırsan daha fazla lotun eder. O kağıt tekrar yukarı hareket aldığında kaldıraçlı olarak lot, lot, lot sayın fazlalaştığı için daha fazla kar edersin. Bir. İkincisi, yani yukarı doğru kağıt gittiğinde mutlaka yüzde otuz, yüzde otuz beş, kırk neyse artık bir kar payı çıkar kenara koy. Eğer daha yukarı gidiyorsa kalan yüzde altmışla kazanmaya devam et. Ama aşağı doğru hareket alırsa e, aşağıdan çıkardığın parayla ucuza mal kapmanın keyfini çıkarabilirsin. Şimdi bu önemli arkadaşlar. Önemli olan Borsa İstanbul'da parayı kaybetmemek, mevcut paranı eksiltmemek yani. Adam yukarı gider bu kağıt falan deyip bütün parayı atıp aşağı doğru gittiğinde de tavşan gibi bakıyor. Arkadaşlar bir kağıt her zaman yukarı gidecek diye e, olan paranızı içeriye atmayın. Atmayın. Ya birileri çıkıp da bu kağıt roket olacak, bu kağıt uçacak falan dediğinde inanıp bütün parayı basıyorsunuz. Basmayın. İlla ki dışarıda paranız olsun. Aşağı doğru gide, gitme ihtimali de var. Var. Çünkü içeride E, piyasa yapıcı dediğimiz kumarcı şirketler var. Bu adamlar kağıdı istediği kadar aşağı çekebilirler. Onlar aşağı çektikçe sen de aşağıdan mal alacak kenarda paran olsun ki maliyetini aşağı çekebilesin. Hem maliyetini aşağı çekersin hem lot sayın fazlalaşır. Bir yerden yukarı döndüğünde kaldıraçlı olarak lotun fazlalaştığı için daha çok para kazanarak gidersin. İki kat fazla para kazanırsın.
Yani Borsa İstanbul'da satranç oynar gibi dikkatli olmak gerekiyor. Çok uzun e, lotunu elinde tutmayı düşünmeyenler için söylüyorum bunu. Uzun yatırımcılar her zaman kazanır. Uzun yatırımcı paranı koyarsın, arkana bile dönmezsin. Kağıdın illaki e, şirket. O zaman şirketin incele. Şirketin karlılığını incele. F K'sına bak, ederine bak. Ne kadar yıllık para kazanıyor, ne kadar yıllık parasını arttırıyor ona bakarsın. O zaman para kaybettirmez dersin. Uzun e, şeyde vadede bu şirket para kaybettirmez dersin. Alırsın uzun vade katar beklersin. Ama e, çok uzun vade sabrı olmayanların satranç oynar gibi dikkatli olması gerekiyor arkadaşlar. Satranç oynar gibi dikkat edeceğiz ki aşağı giderken de para kazanalım. O piyasa yapıcı balinalara paramızı kaptırmayalım. Bir kağıdı aldın kırk liradan, iyi yerden yakaladığını düşünüyorsun. Kağıt kırk liradan yürüdü, yüz liraya geldi. yüz liraya geldiğinde bir yüzde otuzunu sat. Kenara koy. yüz liradan aşağı dökülürse aşağıdan ucuza kapayım, mal alayım. yüz liradan aşağı doğru döküldü mesela, atıyorum kafadan yetmiş liraya geldi. Biraz gözlemle, daha aşağı gidecek mi? Eğer yetmişten yukarı doğru döner basar giderse kalan altmışla devam edelim yolumuza dersin. Ama oradan aşağı doğru gidiyorsa o almış olduğun kırk lira var ya, oraya yaklaştığında zaten bir yüzde otuz satmışsın ya. Bir yüzde otuz daha satarsın, yüzde altmışı dışarı çıkarsın. Eğer maliyet fiyatının altına indi mi işte orada yüzde on, yüzde on aşağı gittikçe kademe yaparsın. O kırk lira maliyet yüzde kırkın kaldı ya, maliyetinde kırk lira, o kırk, yüzde on, yüzde on kademe yaparak aşağı doğru çekebilirsin maliyetini. otuz beşe iner, otuza iner, yirmi beşe iner maliyetin, kağıt aşağı gittikçe kademe yaparsın. Böylece dersin ki ne para kazandık lan. İyi para kazandık. Aşağı doğru dökülürken dersin aynı para yüzde altmışını çıkarmıştım. yüzde altmışı bir aldım. Daha fazla lotum var şu an. Aynı o içerideki paranın bir kısmını çıkarıp geri kattım. Lot sayım fazlalaştı. Düşerken kar ettim dersin. Ha geldi e, yüz liranın oradan altmışa doğru döküldü. Maliyetin kırk lira. altmıştan geri yukarı döndü. O zaman dersin ki olsun. Kalan yüzde altmışta kazanmaya devam. Kenarda nakitim dursun. Böyle yaptığın zaman yukarı giderken para kazanırsın. Maliyetine geldiğinde bir yüzde otuz daha satarsan e, elinde yüzde kırkın kalır. yüzde kırkla kazanayım dersin yukarı giderse. Ama aşağı giderse çıkardığın yüzde altmışla kademe yaparak maliyetini daha aşağılara çekebilirsin. Daha fazla lot eder. Aynı paraya dersin ki lotum fazlalaştı durup dururken. Aşağı giderken de kazandım dersin. Böylece hem yukarı giderken kazanırsın hem aşağı giderken kazanırsın. Kazan hep kazanırsın.
Taktiksel olmak önemli. Çok uzun vadeli düşünmeyenler için söylüyorum ama uzun vadeli düşünenler şirketin kazancına bak, karlılığını ikiye katlayabiliyor mu buna bak. Bu önemli bak. Enflasyon ortamında karlılığını ikiye katlamayı başarmalı şirket yani. Bu tarz şirketlere bakıp alırsın, defteri kapatır, beklersin bir iki sene, iki sene, üç sene. O şirket senin paranı zaten kendi kazandığı, yani Ali Cengizciler oyun yapsa bile şirket kendi yapmış olduğu karla bile sana kar yaptırabilir yani uzun vadede. O yüzden uzun vadeciler her zaman kazanıyor. Zamana ihtiyacı oluyor ama bizim tabii ki milletimizde o kadar sabır yok. E, kısa yoldan para vurma çabası içerisindeyiz. Eğer çok uzun sabrım yok falan diyorsanız da taktik belli yani. Hiç kaybetmezsin. Aşağı giderken de yukarı giderken de. Sadece yukarıdayken bak, birinci kural iyi maliyetlenmek. İkinci kural yukarı gittiğinde mutlaka kenara nakit, kar payı alıp kenarda nakit bekletmek aşağı dökülme ihtimaline karşı. Ya bu kağıt buradan yukarı gider aşağı dökülmez dersen kaybedersin. Aşağı gitme ihtimalini de değerlendireceksin. Her iki ihtimalde değerlendir ki hiçbir zaman para kaybetme ya. Anladın? Bu önemli kardeşim, öyle söyleyeyim. İlerleyen dönemlerde, ilerleyen yıllarda bizim e, işler daha zor olacak. Bankalar kredi vermiyor, ev alamıyor, insanlar ev sahibi olamayacak, araba sahibi olamayacak, arabaların vergileri yükseliyor, fiyatlar uçmuş gidiyor. Araba bile almak hayal olurken, ev almak hayal olurken, dijital yani normal paranın kaybolup dijital para ortamına geçildiğinde, dediğim gibi yani belediye evleri gibi böyle kutu kutu küçücük evler vardı, minnacık. O tarz evler olabilir nüfus fazlalaştıkça. E, nereye oturacak? Kiracı çoğalacak. Şey değil mi? Nüfus fazlalaştıkça kiracı fazlalaşacak. Çünkü ev alacak gücü olmadığı için e, fakirler de çoğalacak. Böylece arkadaşlar o fakirlerin gücünden e, çalıştırılacak, çalıştırılacak. E, devletin yapmış olduğu evlerde oturursa zaten maaşının yarısını devlete geri teslim edeceksin, ödeyeceksin. Maaşının geri kalan kısmıyla da vergi ödeyeceksin. Bilmem ne bir tas çorbasına elhamdülillah karnımız doyuyor diyeceksin belki de. Bunu demek istemiyorsan yatırım işlerine ayık olmaya çalışacaksın. Yatırım, ya kendini geliştireceksin, öyle söyleyeyim. Kendinizi geliştirin. Bu borsa yatırımcılığı üzerine, sadece borsa demiyorum, diğer yatırım araçlarında da kendinizi geliştirebilirsiniz. Hangisi ilginizi çekiyorsa, ama kendinizi geliştirin. Paranızı enflasyon karşısında eritmeyin, pul olmasın. Paranız değerini kazansın, üstüne de kazanç elde etme çabasına girin. Kazandığınız parayı pula döndürmeyin çünkü önümüzdeki e, seneler daha zorlu olacak. E, yeni fakirler katılacak aramıza. Yani senin çocuğun, onun çocuğu, öbürünün çocuğu e, büyüdüğü zaman aramıza yeni fakirler katılacak maalesef. E, nüfus çoğaldıkça da dediğim gibi fakir sayısı da çoğalacak.
Kafası çalışanlar, yatırımcı e, olaylarına ayıkanlar e, azınlık olarak kendini kurtarabilecek ama çoğunluk yine şey yapacak. O çoğunluğun içinde olmayın. Her zaman ne söylüyorum? Borsa İstanbul'da sekiz buçuk milyon yatırımcı var. Sadece bunun beş yüz, beş yüz bininin gözleri böyle fırfır dönüyor. Para kazanmayı başarabiliyor, becerebiliyor. Geri kalan sekiz milyon parasını emek edip alnının terini getirip burada eliyle başka insanlara, balinalara teslim ediyor. Akşama kadar çalışıp alın teriyle kazandığı parayı buradaki balinalara teslim ediyor. O yüzden ayık olmak gerekiyor. Her zaman söylüyorum, satranç oynar gibi dikkatli olmak gerekiyor. Borsa İstanbul'da küçük paralarla kendinizi test edin. Hiçbir şey bilmeyen arkadaşlara söylüyorum. Ufak paralarla ya. Ufak paralarla. Yarın borsada kimse bilemez ne olacağını. Çıkıp da insanlara, bana da çok fazla soran oluyor. Abi bu kağıt nasıl, yarın yukarı mı gider aşağı mı gider? Yarın borsada ne olacağını kimse bilmez. Piyasa yapıcı balina şirketler, o ensesi kalın, parası çok olanlar piyasaya yön veriyor. Onların da ne yapacağını tahmin edebilmek zor arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi satranç oynar gibi dikkatli olmak gerekiyor. Yani hedefimiz para kazanmak olmasın. Parayı kazanırız. Hedefimiz parayı kaybetmemek olsun. Küçük paralarla kendinizi e, deneyin. Deneyim, tecrübe kazanmaya çalışın. Bu arada görüyorum şu kağıt iyi denildi mi bütün paramı attım falan diyor insanlar. Yapmayın. Yapmayın. Kimse size akıl veren kimse sizin babanızın oğlu değil. Borsada yarın ne olacağını kimse bilmiyor. Herkes farazi tahmin üzerine konuşuyor. Tahmin ya çıkar ya çıkmaz. Anladın mı? Şimdi ben Agrotek on altı lira dip noktası, buradan bir kademe alınır diyorum. Adam bütün paramı aldım diyor. E niye bütün paranı aldın? E bu kağıt buradan daha aşağı gitmez diyor. Ya ne biliyorsun ya? <laughs> Ne biliyorsun, yarın ne olacağının garantisi yok. Sen oradan kademe yapacaksın ki bak ben ne dedim biliyor musun? on birden alacak bir kademe parası daha ayırdım. beş buçuk lira halka arz fiyatına inerse alacak bir kademe parası daha aldım, ayırdım dedim. Diyor ki abi boşa ayırmışsın o parayı çünkü on altıdan aşağı gitmez bu. Nereye gideceğini kimse bilemez. O yüzden aşağı gideceğinin hesabını da yapacaksın. Yukarı gidecek. E bu, bu ama buradan gitmez aşağı abi. E gitmezse ben aldığım bir kademeyle yukarı giderse kazanırım zaten. Değil mi? Ama aşağı giderse de kazanırım. Her iki yönlü de tedbirini al. Para kaybetmemek hedefin olsun ki borsada işler kötü giderken para kaybetmemek önemli. Ama borsada işler iyi gitmeye başladığında, yukarı doğru rally olduğunda zaten hiçbir şey bilmeyen adam da para kazanıyor. Bilen de kazanıyor, bilmeyen de kazanıyor. Önemli olan işler kötü gittiğinde sen paranı koruyabilmelisin.
Bu önemli arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? Kademe alacağız. Ben yine on altıdan aldım Agrotech'i ama aşağı gitme ihtimaline karşı iki kademelik paramı kenarda tutuyorum. E tamam da yukarı gidecek. Gitsin. Aldığım bir kademeyle kazanır mıyım yukarı giderse? Kazanırım. Ama aşağı giderse de kazanırım. Her iki ihtimali de göz önünde bulundurduğunda aşağı gitse de kazanırsın. Yukarı gitse de kazanırsın. Borsada para kaybetmek aslında zor. Bakıyorsun sekiz milyon kişi o zoru başarıyor. Yatırımcı sayısı sekiz buçuk milyon. beş yüz bin tane uyanık var. Onlar para kazanıyor ama sekiz milyon kişi para kaybetmek zor diyorum borsada. O sekiz milyon kişi o zoru başarıyor. Gidiyor, çalışıyor, didiniyor, alın teriyle kazandığı parayı getirip buradaki balinalara buyurun diyor. Ben diyor akşama kadar sizin için para kazandım. Buyurun elimle de teslim ediyorum diyor. Yapmayın, uyanık olun. Satranç oynar gibi tedbirli olun. Yukarı gidecek buradan abi falan. Aşağıyı da hesaplayacaksın abi. Hesaplamak zorundasın. Kenarda bir miktar para kademe yapıp yukarı giderse, evet ben yukarı giderse şu yapmış olduğum bir kademeyle ne kazanırsam bereket versin diyeceksin. Ama şu paramın hepsini içeri atayım demeyeceksin. Aşağıyı da düşüneceksin. Hem aşağıyı hem yukarı. Yukarıya giderse yukarıyı düşündük, bir kademe aldık. Ama aşağı giderse iki kademe daha alacak paramız var. Aşağı gitmiş yukarı gitmiş fark etmiyor o zaman. Aşağıda giderse hem maliyetimi aşağı çeker. Benim de on altından aşağı iner maliyetim. Lotum fazlalaştığı için. Yukarı giderse de elimdekiyle kazanırım. Aşağı giderse maliyetimi aşağı çekip lot sayımı kazandırmak da bana keyif verir. Çünkü kağıt yukarı çıktığında döndüğünde kaldıraçlı olarak kar etmiş olurum. Her iki yönlü kar etmeyi deneyin. Bunu başarabilirsiniz. Ama ne söylüyorum bak. Ya o uyanık cin gibi uyanık olan beş yüz binin içinde olacaksın ya da e, alın terini buradakilere kaptıran sekiz milyonun içinde olacaksın. Tercih senin, seçim senin. Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor paragöz eyvah aman paragöz. Yandım paragöz.